Konumuz tüp bebek yaptırmak isteyen hastalarımızın hekim seçmekle ilgili ya da merkez seçmekle ilgili sorularına cevap vermek. Günümüzde tabii insanlar hastanenin şekline, şemaline bakarak seçimlerini yapabiliyorlar. İnternet aracılığıyla oradaki reklamları değerlendirerek seçim yapabiliyorlar. Ama kanımca en doğrusu birkaç merkezle görüşüp en sağlıklı bilgi aldıkları merkezde karar kılmaları. Burada en önemli şey tabii merkezin geçmişi, doktorun geçmişi, laboratuvar imkanları ve tabii ki başarısı. Yine maalesef ülkemizde böyle bir otorite yok. Yurt dışında birçok merkezde, birçok ülkede var. Örnek, örnek vermek gerekirse İngiltere'de var. <clears throat> Tüm merkezlerin sonuçları, yaptıkları işler, istatistikler yayınlanıyor. Böylelikle hastalarımız ya da oradaki hastalar doğru merkeze ulaşma şansını ediniyorlar. Bizdeki bilgilerin büyük bir kısmı spekülatif, yani reklamlarla gidiyor. Daha da fazla söyleyecek bir şey yok. Belki de yakınlarına danışabilirler. Daha önce tüp bebek tedavisi ile çocuk yapmış olan arkadaşları varsa onlara danışabilirler. Sanırım en iyi yöntem bu ama söyleyeceğim son söz, mutlaka birkaç yerde konuşmaları, hemen karar vermemeleri, acele etmeleri, etmemeleri sanırım en doğru yol olacaktır.